Üniversite adayı sevgili öğrenciler ve değerli veliler, hayatımızı şekillendiren ve geleceğimizde önemli bir rolü olan üniversiteleri ve bölümleri tanıtmayı amaçladığımız Benim Tercihim programına hoş geldiniz. Sizden gelen talepler doğrultusunda bölümleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün konuğumuz Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi Tekstil Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Gaye Kaya hocamız bizlere tekstil mühendisliğini tanıtacak. Öncelikle e, Sayın Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
E, söylediğim gibi Sayın Hocam, bizim buradaki amacımız öğrencilerimize rehberlik edebilmek, yol gösterebilmek, onların daha sağlıklı, daha iyi tercihler e, yapabilmelerine olanak sağlamak. E, bu anlamda onlardan gelen e, talepler doğrultusunda, istekler doğrultusunda e, öne çıkan programları, bölümleri tanıtmayı amaçlıyoruz. E, sizler de bugün bizleri kırmadınız, e, tekstil mühendisliğini e, bizlere anlatacaksınız. Sayın Hocam, programa başlamadan önce arzu ederseniz e, öncelikle sizi tanıyalım kısaca.
Doçent Doktor Gaye Kaya, bin dokuz yüz seksen iki Kahramanmaraş doğumluyum. iki bin dört yılında Marmara Üniversitesi'nden lisans, iki bin altı yılında yine Marmara Üniversitesi'nden yüksek lisans mezunuyum. iki bin altı yılında Erciyes Üniversitesi Tekstil Mühendisliği bölümünde araştırma görevlisi olarak çalışmaya başladım. iki bin on üç yılında burada doktora mezuniyetimi aldım ve daha sonra orada çalışmaya devam ettim. iki bin on beş yılından itibaren de Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Tekstil Mühendisliği bölümünde görev yapmaktayım. Genel olarak işte dokuma veya teknik tekstil esaslı dersleri yürütüyorum. Çeşitli proje çalışmaları hem lisans, yüksek lisans hem de doktora öğrencileriyle yoğun bir çalışma temposunda yürütmeye çalışıyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Bizler biliyoruz ki tekstil ürünleri ve tekstil yan ürünleri ülkemizin önemli ihracat kalemleri arasında ekonomimize çok önemli bir yekün teşkil etmekte. Bu anlamda tekstil ve tekstille ilgili bölümler, üniversitedeki bölümler öğrenciler tarafından çok rağbet görmekte, ilgiyle takip edilmekte. Buradan hareketle Sayın Hocam, tekstil mühendisliği bölümünün tarihçesi, amacı, kapsamı, genel olarak tekstil alanı ile ilgili bize genel bir bilgilendirme yapabilir misiniz?
Tabii bu bilgilendirme isterseniz bir e, sunuyla birlikte yapalım.
Buyurun hocam.
Türkiye'nin tekstil tarihçesi aslında çok eski. Anadolu bir e, tekstil e, öncü konumundaydı üç bin yıldır ve üç bin beş yüz yıl önce Hitit e, tekstil kervanlarının güzergahındaki yerleşim yerleri sonradan da baktığımızda aslında tekstil sanayi ve ticaret merkezleri olarak yükseldiğini görüyoruz. bin beş yüzlü yıllara baktığımızda Bursa başlıca ipek üretim ve ticaret merkezi haline gelmişti. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kuruluş yıllarında da e, ülkenin tüm milli kaynak ve iktisadi unsurlarını kullanarak sanayileşme hareketinin daha verimli ve entegre bir şekilde yürümesini sağlamak amacıyla milli ihtiyaç ve menfaatler göz önünde bulundurarak güçlü bir sanayi kuruluşuna ihtiyaç duyuldu ve Sümerbank tekstil fabrikaları da böylelikle kuruldu. on bir Temmuz bin dokuz yüz otuz üçe ait bir fotoğraf görüyoruz. Sanayi devrimleriyle tekstil aslında iç içe. İlk endüstriyel devrimde e, su ve buhar enerjili mekanik üretim tesislerinin devreye girişinin simgesi bir dokuma tezgahı. Sanayi devrimleri ikinci, üçüncü ve şu anda dördüncü sanayi devriminden bahsediyoruz. Nesnelerin interneti, birbirleriyle iletişim kurabilen cihazlardan bahsediyoruz. Yine e, dördüncü endüstriyel devrimin de en entegre olduğu e, sanayi kollarından birinin de tekstil olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'nin e, konumuna bakalım, dünyadaki tekstil anlamındaki konuma. E, dünyanın altıncı büyük pamuk üreticisi Türkiye. Dokuma ve örme kumaş kapasitesinde Avrupa Birliği'nin e, dörtte birine sahibiz. Kimyasal e, elyaf dediğimiz yapay elyaf üretiminde Avrupa'nın ikinci büyük üreticisi konumundayız. Yine Avrupa Birliği'nin tekstilde birinci konfeksiyon dediğimiz hazır giyim sektöründe ise ikinci büyük tedarikçisi konumundayız. İplik üretiminde yine e, iyi sayısında dünyada altıncı, rotor sayısında dünyada dördüncüyüz. Yine boyama e, dediğimiz, yaş işlemler dediğimiz terbiye kapasitesinde de Avrupa Birliği düzeyinde bir üretim kapasitesine sahibiz. Az önce siz de bahsettiniz, Türkiye'de tekstil gerçekten çok önemli bir ihracat kolu. iki bin on dokuz yılı ihracat rakamı yirmi altı milyar dolar. Ve çok fazla ürün çeşitliliğine sahibiz ülke olarak. Bu da bizim e, gücümüzü artırıyor. Aynı zamanda geniş bir pazar ağına sahibiz. E, toplam ihracatın yüzde elli yedisini Avrupa Birliği ülkelerine gerçekleştiriyoruz. Ve tekstil üretimi açısından baktığımızda Avrupa'da birinci sıradayız. Ev tekstili ve denim dediğimiz sektörde dünyada dördüncü sıradayız. Ve dünya tekstil ihracatında yedinci sıradayız. Toplamda iki yüz ülke ve bölgeye ihracat yapabilir konumdayız. Yine ev tekstili özelinde baktığımızda dünyanın tercihi özellikle Almanya, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere başı çekmek üzere Türkiye. Çünkü e, Türk tekstil ürünleri dünya çapında e, kalitesiyle ve e, özellikleriyle tanınan ürünler.
Bu bir gazete küpürünün başlığıydı aslında. Dünyanın çorabını üretiyoruz. Bu tabir e, gerçekten doğru. Çünkü dünyanın en büyük çorap ihracatçısı Türkiye. Üretimde de Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra ikinci sıradayız. Ve kaba bir hesapla bugün dünyada her altı kişiden birinin Türk çorabı giydiğini söyleyebiliriz. Türk kumaşı da yine dünyanın gözdesi konumunda ve yıldan yıla ihracat rakamları artıyor. Şimdi yoğun bir tekstil e, ülkesiyiz. Kahramanmaraş özelinde baktığımızda da yoğun bir e, tekstil şehriyiz. Ancak son yıllarda e, toparlanma olsa da belli dönemlerde e, öğrencilerin tercihlerinde geri sıralarda kaldık. E, sektörün büyümesi, e, ilginin azalması ters bir e, bağlantı kurdu. Bununla ilgili birazdan da bahsedeceğim. E, burs programlarımız devreye girdi. Şimdi bunun aslında sebebine inmek lazım. E, şimdi zihinsel imaj dediğimiz kavramdan bahsedelim. Bir mekan dediğimizde insanın aklında Paris canlanabilir, Eyfel Kulesi canlanabilir. Bir bilim insanı dediğimizde Einstein'ı hayal edebiliriz. Mesleklerde bir işte şef dediğimizde kafamızda şöyle bir olgu oluşabilir. Ama aslında tekstil mühendisliğinin zihinsel imajı işte biraz daha basit bana göre. E, dikiş dikmek, işte örgü örmek daha basit ama gerçekte o kadar basit değil. Çünkü tekstil mühendisi bir girdiği çok karmaşık bir prosesten geçirdikten sonra bir ürüne dönüştürüyor. Günlük hayatımızın vazgeçilmezi giysiler, evde kullandığımız tekstiller, işte bunlar halı, e, perde, oturduğumuz koltukların kumaşı, yine araçlarda kullanılan kumaşlar. Geleneksel anlamdaki birçok tekstilin yanı sıra aslında teknik tekstil ve kompozit dediğimiz yeni bir alan, e, dünyanın tekstil sektörünün gittiği alanı da belirliyor. İşte bir e, hızlı trenin gövdesinde de tekstil materyali var. Bir rüzgar türbünü kanadında, motosiklet kaskında, uçak gövdesinde, tenis raketinde, keza otomobil gövdelerinde ve koruyucu giysilerde. Hepimiz bir pandemi dönemi yaşıyoruz. E, koruyucu giysilerin ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Artık hayatımızın bir parçası haline gelen maskeler tekstil ürünleri. Yine sağlıkçılarımızın donanımsal olarak kullandığı koruyucu ekipmanlar ve giysilerin çoğu tekstil ürünleri. Dolayısıyla bu anlamda da bir evrilme var. Yani e, tekstil mühendisliğinin imajı aslında birazcık daha basit görülse de çok daha karmaşık proseslerle uğraşıyoruz diyebiliriz. Bu nedenle biz tekstil her yerde diyoruz. Yani bir stadyumun çatısında da tekstil ürünü görebilirsiniz. Elektronik bir devrede de, yakıt tankerinde de, kurşun geçirmez bir yelekte de, helikopter gövdesinde de, her gün kullandığımız araçlarımızın lastiklerinde de aslında tekstil ürünleri var.
Tekstil mühendisi peki nerede çalışır, nasıl çalışır? Aslında işin hem üretim kısmı var. Tekstil fabrikalarında ağırlıklı olarak bu şekilde devam ediyor. İşte iplik, kumaş, terbiye, konfeksiyon dediğimiz birçok alt dalında mühendis ve yönetici konumunda olabilirler. Planlama, kalite kontrol veya satış pazarlamada fabrika bünyelerinde çalışabilirler. Bunun dışında bir de hizmet sektörü kolu var ki burada da özellikle tekstil ürünleri ve makinalarının müşteri temsilcilikleri revaçta. E, şirketlerin merkezlerinde işte satın alma, ürün geliştirme, standart geliştirme gibi veya Ar Ge merkezlerinde çalışabilirler. Yine kamu kurum ve kuruluşlarında araştırmacı ve yönetici olabilirler. Sanayi odaları, Sanayi ve Ticaret Bakanlığı gibi diğer bakanlıklarda da görev alabilirler. Bölümümüze bakacak olursak yirmi dört yıllık bir bölümümüz aslında. Çok yeni de bir bölüm değiliz. Bence bayağı da mezun verdik. Köklü bir bölüm sayılabiliriz. İlk öğrencilerimizi doksan altı yılında aldık ve iki bin yılında da mezun vermeye başladık. iki bin iki yılından itibaren de lisansüstü eğitimimiz devam ediyor. Biz özellikle tabii ki mesleki bilgi ve donanıma sahip tekstil mühendisleri yetiştirmeyi amaçlıyoruz ama bunun dışında da etik değerlere sahip olsun, toplumsal sorumluluk olsun, çok disiplinli takımlarda ekip çalışması becerisine sahip olsun ve inovatif düşünceli, yenilikçi tekstil mühendisleri olsun diyoruz. Bu nedenle de müfredatımızı sürekli yenileyerek, çeşitlendirerek çağın gereksinimlerine uygun hale getiriyoruz. Altyapılarımız e, laboratuvar anlamında çok iyi. Zaten birazdan daha detaylı bahsetme şansım olur belki. E, biz e, uygulamalı eğitime çok önem veriyoruz. E, laboratuvar ortamında geçirilen e, derslerin çok daha verimli ve kalıcı olduğuna inanıyoruz. E, bunu desteklemek hem yani eğitim öğretim çalışmalarında hem de araştırma çalışmalarında kullanılmak üzere donanımlı laboratuvar altyapısına sahip olduğumuzu söyleyebiliriz. E, tabii ki bu bir ekip çalışması. Biz altı öğretim üyesi, iki öğretim görevlisi ve iki araştırma görevlisi olmak üzere toplam on kişiyle bölümümüzde e, bu çalışmaları gerçekleştiriyoruz. E, birkaç e, örnek verelim yaptığımız çalışmalara. Şimdi bölümümüz kapsamında tabii her hocanın akademik geçmişi oldukça güçlü ve kendi alanlarında uzman hocalarımız var. E, proje anlamında gerçekten bölümümüz e, özellikle TÜBİTAK projelerinde e, önemli bir paya sahip. E, bunların e, neticesinde de işte kalp ritmini ölçen bir tişört geliştirdi mesela hocamızın biri. Bunun dışında işte yara iyileştirici veya antibakteriyel medikal tekstiller, balistik koruyucu paneller, işte rüzgar türbünü kanatlarına yönelik malzemeler, zırhlı araçlarda kullanılan e, fonksiyonel malzemeler gibi proje konuları üzerinde çalışıyoruz ve bu projelerde de lisanstan itibaren yüksek lisans ve doktora öğrencileri de aktif olarak bizim takım arkadaşımız oluyor. Dolayısıyla bizim de yeni takım arkadaşlarına ihtiyacımız var. E, bu Totalde çalışmaları desteklemek amacıyla ve tekstil e, mühendisliği öğrencilerine özellikle sektörün sahip çıktığının büyük bir göstergesi İstanbul Tekstil ve Ham Maddeleri İhracatçıları Birliği İ T İ B'in verdiği burstan da bahsetmek istiyorum. Tekstil ve deri mühendislerine veriyor bu bursu. Burada asgari ücretten başlıyor ve kademeli olarak yüzde yetmişi yüzde ellisi şeklinde bir azalma gösteriyor. Eğer ilk yirmi binde tercih ederse tekstil mühendisliği bölümlerini bir adayımız asgari ücret alabiliyorlar. yirmi ile elli bin arasındaysa asgari ücretin yüzde yetmişi, elli ile seksen bin arasındaysa sıralamada yüzde ellisine sahip olabiliyorlar. Bunun taahhüdü var tabii. Şöyle bir şey, bir kere başarılı bir öğrenci olmanız lazım. Bunu sürdürmeniz lazım. dört üzerinden her yıl ortalamanızın iki buçuk olması gerekiyor. Bunun dışında da mezuniyet sonrasında beş yıl boyunca en az e, sektörde çalışma sözü vermeniz gerekiyor. E, ben e, tekstil mühendisliğinin şöyle ayırıyorum. E, sektörün sahip çıktığı bu anlamda önemli mühendislik dallarından bir tanesi. E, bursla da bunu taçlandırıyoruz. E, sunu bu şekilde, sorularla devam edebiliriz.
Evet, teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Çok detaylı bilgiler verdiniz. Tabii öğrencilerimiz puanlarını e, alıyorlar. E, üniversiteyi çok e, bilmiyorlar. Aslında duvarın arkasında üniversitede neyle muhatap olacaklar, neyle karşılaşacaklar, e, onların çok farkında değiller. Bu anlamda biraz daha açmak gerekirse e, sizin bölümü kazanan bir öğrencimiz ilk geldiği yıldan itibaren e, hangi içeriklerle karşılaşacak, hangi e, süreçlerden geçecek?
Şimdi e, öncelikle tabii istenilen puan türünde, sayısal puan türüne bağlı olarak gelmesi gerekiyor. E, ilk geldiğinde isteğe bağlı bir hazırlık sınıfı süreciyle karşı karşıya gelecek. E, hazırlığımız zorunlu değil, isteğe bağlı şekilde bulunuyor. İsteyen bunu tercih edip okuyabilir. Onun dışında da dört yıllık tabii ki bir lisans eğitim süresi oluyor. Türkiye'de bulunan on üç tekstil mühendisliği bölümünden bir tanesiyiz. E, bu yıl yirmi kontenjanımız var. E, şimdi başka nelerle karşılaşacaklar? Aslında e, eğitim sürecine baktığımızda biz hem üniversite adına da bunu söyleyebilirim, hem bölüm adına da söyleyebilirim. Öğrenci dostu bir üniversiteyiz ve öğrenci dostu bir bölümümüz. E, bu ne demek? İletişimimiz çok kuvvetli. Herhangi bir e, durumda doğrudan bizimle iletişim kurabilecekleri bir muhatap bulabiliyor öğrenciler. E, hazırlık sınıfını atlayarak gelen öğrenciler doğrudan ilk olarak işte temel mühendislik dersleri ve yine e, temel derslerin bazılarını almak üzere başlıyorlar. İkinci dönem itibariyle daha çok tekstil mühendisliği ders müfredatına uygun olarak ilerliyorlar. Seçmeli bazı dersler oluyor. Kendi aslında ilgilerine göre seçmeli e, ders müfredatını seçip eğitimlerini ona göre kanalize edebiliyorlar. Bunun dışında stajlarımız var. İntern mühendis dediğimiz bir kavram var. E, bu şekilde bazı olgularla karşılaşıyorlar.
Evet, teşekkür ederim Sayın Hocam. Tabii sunumda da bahsettiniz. E, sektörün de sahip çıktığı aslında bir bölüm. Ee, özellikle öğrencilerimiz bunu e, soruyorlar, talep ediyorlar. E, istihdam olanakları, iş imkanları, e, mezun olduğumuzda e, iş arayacak mıyız yoksa iş gelip bizi bulacak mı diye e, sormaktalar. E, bu kısmı biraz daha açabiliriz Sayın Hocam. E, istihdam olanakları, iş imkanları nelerdir?
İstihdam olanaklarına önce bir genel anlamda bakalım. Genel anlamda şimdi iki bin on dokuz yılında Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları'nın bir verisini paylaşmak istiyorum sizinle. En kısa sürede iş bulan meslek tekstil mühendisliği bölümü dört ay iki günle sınırlandırılmış bu. Diğer meslek dalları çok daha yüksek. Ee, ve özellikle baktığımızda tabii Kahramanmaraş özeline de bunu indirgemek istiyorum ben. Şimdi burada aralarında çok büyük entegre tesisler de olmak üzere yaklaşık dört yüz tane tekstil fabrikası bulunuyor. Ee, bunlarla üniversite sanayi işbirliğimiz bizim oldukça kuvvetli. Ve az önce laf arasında geçti intern mühendislik denen bir kavram. İntern mühendisliği biz iki bin on dört yılından beri uyguluyoruz bölüm olarak. Ee, öğrencilerimiz sekizinci yarı yılda, yani son sınıfın son döneminde haftanın beş günü bir çalışan gibi bir fabrikaya gidiyorlar ve burada doğrudan uygulamalı şekilde mühendis gibi eğitimlerini alıyorlar ve bunlardan çeşitli aşamalarda sınavlar olarak mezun oluyorlar. Dolayısıyla aslında öğrencilerimizin yüzde doksanından fazlası internlük yaptıkları fabrikalardan iş teklifi alıp daha mezun olmadan iş bulma şansına erişiyorlar bu programla. Bunun dışında diğer bir avantajımız, şimdiye kadar yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli tane bölümümüz mezun verdi ve sektörde tercih edilen mühendisler arasında yer alıyor. Dolayısıyla bize bireysel olarak arayan işte işletmeler olabiliyor, herhangi bir tekstil mühendisi ihtiyacına yönelik. Yani aslında bizim baktığımızda bölüm mezunlarımızın istihdam olanağı oldukça yüksek diyebiliriz. Çevre illeri de e, kotaya koyarsak işte Adana gibi, Gaziantep gibi, Adıyaman gibi, Kayseri gibi burada da güçlü bir tekstil altyapısı var. E, özellikle bu bölgede istihdam olanağının oldukça yüksek olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, teşekkür ediyorum Sayın Hocam. E, tekstil belki de e, beslenme ve gıdadan sonra e, ikinci önemli e, sektör diyebiliriz insan ihtiyacı açısından. Bu anlamda uluslararası geçerliliği olan da bir bölüm. E, buradan hareketle e, üniversitelerin uluslararası hale gelmesi, bölümünüzün uluslararası alana açılması, e, yurt dışı ilişkileriniz, e, exchange programları, Erasmus gibi imkanlar hakkında e, bilgi talep edebilir miyim hocam?
Tabii ki. E, bölümümüzde tabii ki Erasmus kapsamında Öğrenci değişim programlarından yararlanıyor öğrencilerimiz. İspanya, e, İsveç, Portekiz gibi birkaç ülkeyle ikili anlaşmalarımız var. Bunun yanı sıra yine staj değişimi de yapabiliyorlar. Stajlarını da yurt dışında yapabiliyorlar. Bundan yararlanan öğrencilerimiz de oldu. Bu anlamda ikili ilişkilerimiz de iyi. E, akademik altyapımızda da zaten yurt dışı e, doktora geçmişi olan hocalarımızın bağlantıları sayesinde de e, bu ağı daha da güçlendiriyoruz. Ama genel olarak zaten Erasmus programlarından öğrencilerimiz faydalanabiliyorlar.
Evet, yine izleyicilerden gelen sorular da var. Ee, bakıyorum Sayın Hocam. Yabancı dil meselesi e, sorulmakta. Sizin bölümde yabancı dil ne kadar önemli? E, hazırlık okuyorlar dediniz. Tamam ama bu hazırlıktan sonra yine e, yabancı dilde eğitime devam ediyor musunuz? E, ne kadarlık bir yüzde e, teşkil ediyor? Bu anlamda neler söylemek istersiniz?
Şimdi e, hazırlık sınıfı zorunlu değil bir kere. E, öğrenci kendi isterse okuyor. Ama tabii ki biz okumalarını isteriz. E, genel olarak baktığımızda bizim eğitim dilimiz Türkçe. Ancak müfredat içerisinde e, dört tane temel İngilizce dersimiz, bu dört yıl içerisinde iki tane mesleki İngilizce dersi olmak üzere derslerimiz var. Onun dışındaki mesleki dersler Türkçe anlatılıyor. Şimdi sektörde tabii özellikle bazı kollarında e, tekstil mühendisliğinin e, İngilizce özellikle vazgeçilmez. Çünkü ihracata dayalı bir sektörden bahsediyoruz. Bu anlamda öğrencilerin kendilerini geliştirmesi, özellikle pazarlama ve dış ticaret alanında kendilerini ilerletmek istiyorlarsa gerekli. Güzel bir hazırlık eğitimi veriliyor. Aslında buradaki hazırlık eğitiminden mümkün olduğunca iyi faydalanan öğrencilerimiz oldukça iyi seviyelerde İngilizce ile mezun oldular geçtiğimiz yıllarda ve çok iyi yerlerde iş bulma şansına da sahip oluyorlar bu açıdan.
Evet, teşekkür ederim Sayın Hocam. Yine canlı olarak izleyen değerli üniversite adayı öğrencilerimizden gelen diğer bir soru. Tekstil mühendisliği bölümünü seçerken e, üniversitenin hangi kriterleri önemlidir? Yani şunu demek istiyor aslında, birçok tekstil mühendisliği bölümü var. E, biz sizi neden tercih edelim?
Neden bizi tercih edin? Çünkü biz bir tekstil şehrindeyiz.
Evet.
Ee, staj olanaklarımız çok iyi, iş bulma olanaklarımız çok iyi. Ee, ikili ilişkilerimiz ve üniversite sanayi işbirliği açısından büyük bir ağa sahibiz. Ee, bunun dışarısı, dışında bakacak olursak aslında e, şehir bazında da birkaç bir şey söyleyebilirim. Kahramanmaraş e, özellikle son yıllarda sosyal anlamda çok daha e, gelişti.
Bir öğrencinin erişebileceği işte sinema, tiyatro, alışveriş merkezi, sosyal birçok etkinliğin yanı sıra kampüsümüzün içerisinde de birçok imkan bulunuyor. Barınma problemi e, çok minimize. Bu açıdan baktığımızda ve özellikle maddi anlamda da bir öğrencinin yaşaması için çok uygun bir şehir. Sonrasında da dediğim gibi bu özellikle intern mühendislik ve ikili ilişkiler ve işbirliği anlamında iş bulma olanakları da çok yüksek olduğu için bizi tercih etmeleri istihdam olanaklarını da arttıracaktır diye düşünüyorum.
Evet, teşekkür ederim Sayın Hocam. Yine sorulara bakıyorum. Sayın Hocam, sizin bölümü tercih eden <clears throat> öğrenciler belli niteliklere sahiptir mutlaka. Ama siz özellikle bu hazırlıktan sonra dört yıllık eğitim veriyorsunuz. Sizin bölüm özelinde bu öğrencilerimiz hangi niteliklere sahip olarak mezun oluyorlar? Bunu biraz açıklayabilir misiniz?
Tabii. Ee, şimdi tabii ki temel e, tekstil e, müfredatı dünyanın her yerinde aslında az çok birbirine benzerlik gösteriyor. E, temel tekstil müfredatı işte liften tutun, iplik, kumaş, hazır giyim, özellikle teknik, e, fonksiyonel ve akıllı tekstiller dediğimiz alanla ilgili temel bilgi ve donanıma sahip olarak mezun oluyorlar. Bunun yanı sıra e, uygulamalı bir eğitimden geçtikleri için bazı becerilere de sahip olmuş oluyorlar. E, yine staj ve internlükten dolayı e, mezun olmadan daha bir fabrika ortamının havasını soluyabilmeleri onlara artı bir özellik kazandırıyor. Bu donanıma sahip oluyorlar. Çünkü dünyanın neresine giderseniz gidin, bir tişört üretmek için benzer süreçler takip edilir. Ama atıyorum A işletmesinde kendine göre farklı bir e, sistem ve düzen varken B işletmesinde farklıdır. E, bu staj uygulamaları özellikle e, mezun olmadan öğrencilerin e, işletmelerdeki işleyişi, tanımaları, öğrenmeleri, teorik bilgiyi oraya adapte edebilmeleri, uyarlayabilmeleri açısından bir e, ekstra özellik kazandırıyor. Bir de biz bölüm olarak aslında e, hem sosyal faaliyetlere hem de ekip çalışmalarına çok önem veriyoruz. E, tekstil bir ekip işi. Çünkü çok e, karmaşık bir süreç. Bugün işte e, günlük hayatımızda en basit kullandığımız bir çorap bile çok büyük bir serüvenin sonucunda aslında üretilebiliyor. Dolayısıyla biz e, özellikle derslerimizde gerek sunumlarla gerek proje ödevleriyle öğrencilerin doğrudan laboratuvar çalışmalarına ekip halinde katılmalarıyla bir ekip çalışma ruhu da aşılamaya çalışıyoruz. Bu donanıma sahip olmaları mezun olan öğrencilerimize çalışma hayatlarında ekstra bir özellik sağlıyor diye düşünüyorum.
Evet. Yine staj imkanı e, sıklıkla soruluyor. E, staj yapmak zorunlu mu? E, Bu bölüm özelinde e, ne tür staj imkanları sunmaktasınız gibi sorular geliyor Sayın Hocam.
Evet, staj yapmak zorunlu. Ee, daha önce de bahsettiğim gibi bir yaz stajımız var, yirmi günlük. Bunu yapmamız gerekiyor. yirmi üç iş günü. Bir de intern dediğimiz stajımız var. Bu da dördüncü sınıfın ikinci dönemi, yani sekizinci yarı yılda full time e, fabrikalarda staj yapmanız gerekiyor. E, bunun sonucunda ancak mezun olabiliyorsunuz. Staj imkanları açısından da gerek e, burada Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası'nın işbirliği, e, gerekse diğer işletmeler ve Ar-Ge merkezleriyle olan bağlantılarımız sayesinde staj yeri bulma gibi bir problemle karşılaşmıyorlar. Bölüm özelinde de <clears throat> laboratuvarlarda staj yapma konusunu mu soruyorlar tam anlayamıyorum ama e, çok fazla tercih ettiğimiz bir şey değil. Daha çok biz stajı e, fabrika ortamında ve üretim sürecinde yaşamalarını tavsiye ediyoruz öğrencilerimize.
Evet. E, Sayın Hocam, benim sorularımın tamamına e, cevap verdiniz. E, bu anlamda teşekkür ediyorum. Yine izleyicilerimizden gelen sorulara da cevapladınız.
Ben teşekkür ederim.
E, bizi, e, bizim e, değinmediğimiz, e, atladığımız ya da sizin özellikle belirtmek, belirtmek istediğiniz bir husus var mıdır? E, son mesajınızla birlikte alalım Sayın Hocam.
Peki. Şimdi son olarak bizi izleyen tüm üniversite adaylarına başarılar diliyorum. Umarım sevecekleri bir meslek tercih etme şansına sahip olurlar. Ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, çünkü insanlar sevmedikleri meslekte başarılı olamazlar ve mutlu olamazlar bana göre. Şimdi üniversite tercihlerinde tabii ki hepimiz bu yollardan geçtik. E, şehir ve üniversite e, meslekten önce tercihleri öğrencilerde çok fazla etkiliyor diye düşünüyorum. E, meslek tercih ettiklerini unutmasınlar. E, okuduğunuz şehir e, veya üniversite tamam belirli bir süre sizin yaşayacağınız yer olabilir. Ancak sonrasında edineceğiniz meslek hayat boyu sizin mesleğiniz olacak. Bu anlamda yine e, Kahramanmaraş'ın ve üniversitemizin sahip olduğu imkanlar ve farklılıklar, özellikle öğrenci dostu ve yaşamaya elverişli bir e, nitelik taşıması anlamında da e, ilimizi, bölümümüzü tercih etmelerini tavsiye ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Hocam. Değerli izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Bu programda sizden gelen talepler doğrultusunda tekstil mühendisliğini ele aldık. Gaye Kaya hocamız tekstil mühendisliği ile ilgili merak edilenleri bizlere cevapladı. Bütün ayrıntılı bilgilerle birlikte ders içerikleri, istihdam olanakları, uluslararası ilişkiler, exchange programları, yine staj imkanları konularında bize detaylı bilgiler sundu. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ee, Sayın Hocam, kurumum adına, kendi adıma, bizi izleyen değerli öğrenciler, üniversite adayı öğrenciler adına teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Evet, değerli üniversite adayı öğrenciler, bir sonraki bölümde, bir sonraki tanıtımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.